Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada T V'den hepinize selamlar, sevgiler. Epic Games'in bugünkü ücretsiz oyuna bakacağız sizlerle birlikte. Biliyorsunuz on beş gün boyunca on beş tane bedava ücretsiz oyun veriyor bizlere. Yıl sonuna kadar geçerli. Her gün birer tane oyun yirmi dört saat süreliğine geçerli oluyor. Bugünkü oyun ise The Vanishing of Ethan Carter. Nasıl bir oyun olduğunu birlikte bakacağız. Bu arada oyunu indirdiğim zaman arkadaşlar, yükleye bastığım zaman ücretsiz olarak kütüphaneme geldi ama iki oyun şeklinde geldi. The Vanishing of Ethan Carter ve The Vanishing of Ethan Carter Redux olarak geldi. Yani geliştirilmiş versiyonu zannediyorum. Muhtemelen grafikleri falan geliştirilmiş olabilir. Ee, ben şu anda Redux olanı oynuyor olacağım. Epic Games linkini de açıklama kısmının üstüne koyuyorum arkadaşlar. Eğer bu tarz videoları, bu ücretsiz oyun duyurularının videolarını beğeniyorsanız lütfen videonun başına söylüyorum bu sefer like atmayı, bizim videoların öne çıkması için bu çok önemli. Sol taraftaki butondan kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri tüm olarak açmayı ve yorumda bulunmayı lütfen ihmal etmeyin. Şimdi bakalım The Vanishing of Ethan Car- Ethan Carter nasıl bir oyunmuş. Ee, Ethan Carter'ın kayboluşu anlamına geliyor. Ethan Carter diye biri var. Kayboluyor muhtemelen. Bize bir dedektifi yönlendireceğiz. First person, birinci şahıs görünümünde.
Ethan Carter I didn't know, but he knew who I was. When the police won't help you and the priests don't believe you, you call on Paul Prospero.
Ses mi kısık birazcık? Ee, onun kayboluşunu araştıracağız diye tahmin ediyorum. Türkçe yaması olabilir internette. Araştırmadım.
You call on me.
Sizlere e, böyle virüslü falan bir yama sunmak istemiyorum.
If you're a kid like Ethan, you're right.
O yüzden bir bakalım İngilizce.
Plenty do.
Eğer bulursam Türkçe yamayı da sizlere sunarım arkadaşlar.
Ethan's letter started out just like any other fan mail. But soon there were mentions of things no little boy should know about. There are places that exist that very few people can see. Ethan could have drawn a map. I hadn't entered Red Creek Valley yet, but already I could feel its darkness reaching out for me.
Red Creek Valley diye bir yere henüz giriş yapmadığından bahsediyor ama herhalde oraya gideceğiz, öyle mi?
Finding Ethan Carter wasn't going to be as easy as knocking on his door. I was too late for that.
Ee, Ethan Carter bulmak çok kolay olmayacak diyor.
To find Ethan, I had to figure out what this place was trying to hide from me.
Ethan Carter'ı bulabilmem için bu mekanın, buranın benden ne gizlediğini öncelikle bulmam gerekiyor dedi. Ben sesi bir fullleyeyim. Ses durumumuz ne bizim? Şöyle bir yüz yapalım sesi arkadaşlar. Evet. Şimdi first person, birinci şahıs görünümünde. Grafikler fena gözükmüyor. iki bin on dört iki bin on beş yılı oyunu ama Redux versiyonunu oynadığım için çok da kötü değil şu ana kadar görüntü. İyi, akıcı görünüyor. Ortamlar fena değil. Işıklar falan güzel. Hafif bir sis var. Fena gözükmüyor. Bir tren yolu. Şimdi bu dedektiflik oyunu, Ethan Carter'ın kayboluşunun gizemini çözmeye çalışacağız. O yüzden etrafa dikkatlice bakalım. Bakalım bizi neler bekliyor. Belki de bir yerlerde bir şeyler görüp onları ipucu olarak kullanacağız mı acaba? Yoksa oyun bizi yönlendirecek mi bir yerlere? Bunu bilmiyorum. Ama ben şu anda shift'le koşabiliyormuşum. Koştum. Buraya giriş yok. Do not enter yazıyor ama ben girdim. Abi nasıl bir ortamdayız?
Red Creek Valley seemed like a quiet, ordinary place.
Red Creek Valley.
I've learned two things in my life.
Ee, görünüşe göre sessiz ve normal sıradan bir yer gibi görünüyor.
No place is truly quiet, and nowhere is really ordinary.
Hayatımda iki şey öğrendim diyor.
Ethan warned me about that. Warned me not to be fooled by what I saw here. He didn't need to worry.
Ya burası enteresan bir yer galiba. Ethan buralar, burası hakkında e, bazı uyarılarda bulunmuş bu yönlendirdiğimiz kişiye.
I'd worked dozens of cases, hundreds. This would be my last one. Already I knew that.
Yalnız bakar mısınız manzaraya? Red Creek Valley değil mi burası? Çok, bu taraf daha güzelmiştir. Bu taraftaki manzarayı göstereceğim size. Hatta burada böyle bir panoramik seyir alanı gibi bir şey var. Bayağı güzel gözüküyor abi manzara. Bunu böyle al wallpaper yap. Bu ne yani, çok güzel. Duvar kağıdı olacak bir kartpostal gibi bir fotoğraf var burada. Mevsim de böyle herhalde ilkbahar falan gibi bir ağaçlar yeşile dönüyor gibi. Güzel, güzel. Ama bu oyunda acaba korku unsurları var mı? Çünkü oyunu indirirken artı on sekiz uyarısı veriyor bu arada. Epic Games'in sitesinde artı on sekiz olarak gösteriyor. Hani böyle bizi korku unsurları var herhalde tahminimce. Bir kan lekesi görüyorum. Evet, inspect. Mouse'la. Kan var. Bir hayvan mı yoksa insan mı diye bir soru işareti. Enter. Crankshaft. Mouse'un, mouse'u klikleyerek ilerliyorum. Controller'da da oynayabiliriz bu arada bunu. Forward back. Turn off. Çalışıyor mu? Çalışmıyor ki. İleri gidiyor mu? İleri gitmiyor. Ee, çalışmıyor gibi görünüyor bence. Bunda herhalde güç yok anladığım kadarıyla. Şu turn off butonuna basınca hiçbir şey olmuyor çünkü. Çıkıyorum arkadaşlar. Çalıştıramadık. Devam edelim. Arkasında bir şey var mı? Yok. E, dedektiflik oyunu dediğim gibi çok böyle aksiyon hareket beklemeyin. E, beklerseniz bence hayal kırıklığına uğrarsınız. Çünkü muhtemelen e, Ethan Carter'ın kayboluşunu uzun uzun araştıracağımız. Ben daha önce oynamadım bu oyunu. Tahminde bulunuyorum. Bir oyun durağan geçebilir. Böyle her gördüğümüz şeyi, e, cesedin kalanı nerede? Oo, bacak var burada. Oo, sürüklenmiş mi diyor. Evet, sürüklenmiş. Severed legs. Kopmuş bir bacak buldum arkadaşlar. O zaman e, kanı takip edelim. Cesedin kalanı da buradaymış. Oo, bacaklar kopmuş ya. Blood from legs. Nereden olacak abi? Blood, kan nereden geliyor olabilir diyor. Nereden gelecek işte, bacakları kopmuş, oradan bir yerden geliyor. Travma, kafa travması, kafasına vurmuş galiba. Dokun dedim ama hayır, henüz dokunmayacağım diyor. Ee, burası bir şey, e, şey alanı şu anda. Ceset burada olduğu için gelip inceleme falan yapacaklar herhalde. Şu anda dokun dedim ama ha, dokundu. Bir dakika, basılı tutuyorum.
Ee, hiç anlamadım şu an ne yapmam gerektiğini. Böyle bir şey çıktı. Şu an basılı tutmaya devam ediyorum ama bu nedir abi? Ne yapacağım? Hiçbir şey olmadı. Şuradan basılı tutsak. Böyle yuvarlak bir şey çıkıyor ama hareket ettiremiyorum bunu ben. Yani mouse'u sağa sola yapınca da bir şey olmuyor. Burayı anlayamadım şu an açık açık konuşmak gerekirse. Controller'lara baksak mı ya? Controls. Ee, controllers. Key mousepad var şurada. Key mouse settings. W A S D left shift koşuyor. Burası eğiliyor. Zoom sağ click. Interact bu. Q, E, spacebar. Başka bir şey yok. Yani vallahi anlayamadım arkadaşlar ama galiba bir şey yok. Ben buradan gidiyorum şu anda. Herhalde bunu sonra yapacağız. Anladığım kadarıyla. Peki bunu kim öldürmüş olabilir? Bu arkadaşı kim öldürmüş olabilir? Şöyle bir aşağıya doğru iniyorum şu anda. Kayalıklardan. Bir map falan da yok. Görünürde. Yani böyle açık alandayız. Etrafa bakıyoruz. Bir ceset bulduk şu ana kadar. Ama henüz başka bir şey de bulabilmiş değilim. Dediğim gibi yani çok hareketli ve aksiyon arıyorsanız ee, bu oyun size göre olmayabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Daha çok böyle araştıracağımız, sağa sola bakacağımız, hatta belki çokça vakit harcayacağımız bunları yaparken bir oyuna benziyor. Ben ilerliyorum. Yani bir tane ceset gördük. Ee, ama şu anda tren rayını takip ediyorum. Burada vagonlar var. Açılır mı? Açmıyor. Her istediğim yere gidebiliyor olmak çok enteresan yalnız. Bir şey yapamadım. Devam ediyorum abi. Devam ediyorum. İleride bir istasyon görüyorum sanki. Evet, burası bir istasyon. Buraya bakalım. Sol tarafta bir mağara gibi bir yer mi var? Yok, ağaçlar orası. İstasyona geldim. Saat kaç gösteriyor? yediyi beş geçiyor, dört geçiyor gibi gösteriyor. Abi ben böyle ilerliyorum ama yani çok da uzaklaştım şu anda o cesedin oradan. Açıkçası bilemiyorum ama devam ediyorum ilerlemeye. The Vanishing of Ethan Carter.
No trains have been through here for a long time.
Uzun zamandır e, buradan tren geçmiyordu diyor.
That was part of a pattern. Large pieces of this country were thrown away, doomed to become, and then remain, the worst versions of themselves.
Öyle konuşuyor kendi kendine işte.
Beneath all that rot, dark things grow.
Şu ileride bak evler falan var değil mi orada? Evet, ileride evler var. Muhtemelen oraya gideceğiz arkadaşlar. Herhangi bir aracım falan olmadığı için koşarak gidiyorum. Burada küçük bir yapı var. Ee, giriş yok zannediyorum buraya. Bakalım. Evet, giriş yok. Önüne şey koymuşlar. Ot koymuşlar giremeyelim diye. Bir köprü var. Bu köprüden geçeceğiz ve ileride sanki bir köy veya bir kasaba gibi bir yer var. Çok güzel bir yer. Ee, ama o aşağıda da bir yer var böyle. Sanki kilise mi? Yok, okul, böyle medrese falan gibi.
I've seen every version of people hurting each other, hurting themselves.
Oyun kaç yıllarında geçiyor acaba?
We blame it on compulsion, selfishness, madness.
Müzikler fena değil. Arka fonda çalan müzikler rahatlatıcı müzikler.
I suppose the idea is, if you name a thing, you can control it.
Böyle oturup arkanıza yaslanıp keyifle sakin sakin oynayacağınız bir oyun arıyorsanız size göre olabilir bu oyun.
There are things in this world that cannot be named.
Bu arada yarınki oyunun kapağında da görmüşsünüzdür, hediye paketi gibi gösteriyor ya, oradan anlamaya çalışıyoruz ne çıkacağını. Bu internette sızan liste doğru değil bu arada. İnternette bir liste sızdı. E, ona göre bugün Undertale geliyordu falan. O liste doğru değil. E, her internette gezinene inanmayın yani arkadaşlar. Ama bu oyunu bilenler oldu. Bugün son gün bilenler oldu. Daha öncesindeki tahminler tutmadı. Şu yukarıya bakacağım önce. Yarınki oyunun kapağında da böyle bir kalkan var. İki tane kılıç gözüküyor. Yani yarın aksiyonlu bir şey bizi bekliyor olabilir. İyi bir şey geliyor olabilir. Hatta birçoğunuz şimdi muhtemelen heyecanlanacaksınız. Böyle Assassin's Creed falan tarzı bir oyun geliyor mu diye. Ben de heyecanlıyım. Bek bakacağız arkadaşlar, göreceğiz. Bir yazı var. Arka tarafında herhangi bir şey var mı bakalım. Teksti böyle okuyabiliyormuşuz. I invoke the boneless one, the one of the voids, destroyer of ships, and he who is bilmem ne bilmem ne. Geçiyorum arkadaşlar ya. Alıyorum bunları. Aa, bu ne böyle? Aman. Wo. Aa. Böyle boyut değiştirmiş gibi oldum sanki, değil mi? Kapının içinden mi geçtim? Aa, bir dakika, bir saniye. Hop. Ha, enteresan. Ne anlama geliyor böyle bu? Burada bir kitaplar. Bir işe yarıyor mu? Yaramıyor. Şurada bir defter şey. Burada bir şey yok. Tamam, buradan gidelim. Hop. Aa, başa döndüm. Oo, bir dakika, girdiğim yerden de çıkmıyorum. Farklı farklı yerlerden çıkıyorum. Üst kat. Burada bir şey yok. Tekrar aşağı inelim o zaman. Şu üst kata baktık, bir şey yok. Bu tarafa baktık, bir şey yok. Bu kapıdan girdik. Şuradan girdik. Ben başka bir yere mi geldim? Bu aynı not değil mi şu anda? Notu okuyunca... Ha bir dakika. Notu okuduğum zaman bu mavi mavi oluyor böyle. Buradan geçtim. Bu sefer yukarı çıkayım. Tamam. Bu sefer bu kapıya girelim. Hop. Burası neresi?
Bu kapıya geçtim. Ha, mutfak gibi bir yer değil mi burası? Ne güzel bir ev yalnız ya. Güzel bir evmiş daha doğrusu. Şu anda pek güzel gözükmese de. Hop başa döndük. Burada bir trick var. Şunu bir okusam mı acaba? Burada mı bir şey diyor ya? Great Minister and protect the potions. Use the, use the doors of confusion to cloud their judgment. Kapıları kullan diyor. Seal the path with falsity and guile. And permit only those who can discern every true interior to pass. Aglon, pentagram. Ne, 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 ne diyorsun abi? Ben buradan hiçbir şey anlayamadım. Ben buradan bir şey anlayamadım. Burada bir, bir yön var. Ama hangi yönden nasıl gitmem lazım onu çözebilmiş değilim. Şurada bir kapı var. Aha, buraya ilk defa geldim sanki değil mi? Mi acaba? Aşağıda var bir tane. Sanki burası ya. Olabilir mi? Şimdi bir burada var, bir burada var. Ha yo, aynı yer burası. Cık, yine yanlış olacak ya. Buradan geldim. Bir daha bir aşağı indim. Abi çok enteresan ama ben yine geldik başa. Yani burayı çözebilmiş değilim. Ee, ama bir kez daha deneyip gidiyorum buradan. Buna girdik. Tamam. Şöyle baksak şöyle. Şöyle baksak içeriye. Buraya girsek. Çok enteresan olmuş ya. Bu tarafa gidelim. Şu iki tane kapı var. Bu başa gidiyor. Buna gitmeyelim. Bir dakika. Bu da başa gidiyor. Yapma bunu. Bu da başa gidiyor. Ya böyle şey olur mu ama ya? Böyle şey olmaz ya. Allah Allah. Şimdi buradan girdik. Bu böyle bir yere gidiyor. Burada ooo bir üst kat daha var. Çatı katındayım şu an. Çatı katında da bir kapı var. Ben muhtemelen bir şey arıyorum buralarda ama ne aradığımı da bilmediğim için şu anda. O başa mı? Değil. Sen nereye? O da başa değil. Yani enteresan. Bir yerlere giriyoruz yine. Evet arkadaşlar, ben vazgeçiyorum buradan. Buradan vazgeçiyorum, diğer eve gidiyorum. Yani orada, orada bir, muhtemelen bir trick var. Ama henüz çözebilmiş değilim ne anlama geldiğini o olayın. O yüzden ben buradan gidiyorum şu anda. Çok da vakit kaybetmek istemiyorum. Çünkü videoyu çok da uzatırsam arkadaşlar bu sefer yirmi dört saat süresi var zaten. İlk gün size hemen aynı akşamında çıkar çıkmaz yetiştirmek istiyoruz. E, o yüzden de videoları çok çok uzun ve böyle kırk beş dakika bir saat tutmamaya gayret ediyorum. Bu oyun aslında uzun uzun bölümler halinde oynanabilecek bir oyuna benziyor bana sorarsanız, benim yorumum. Çünkü çok hızlı e, bir şeyler olmuyor belli ki. Zaman alıyor bir şeyleri çözmemiz, bulmamız. E, ama dediğim gibi yani en azından oyunun nasıl böyle olduğuna bakıp ilk izlenimini yapıp hemen sizlerle paylaşıyorum. Bu evin girişi var. Girdik. Aynı ev mi? Çok benziyor ya.
You can feel it, right? Something, uh, something coming from the Vandegrift house.
Bir şey söyleyeceğim. Az önce girdiğimiz evin şeyleri sanki bu evin içinde geziyorduk gibi değil mi?
What did you do? What did you wake up?
Ne yaptın? Neyi uyandırdın?
Nothing. I found a room, I walked into it, that's it.
Hayır. Bir oda buldum ve içine doğru yürüdüm. Bütün olan bu. Öyle diyor. Bu aynı o ev ya.
You need to talk to your son. He was poking around in the old Vandegrift house again.
Çocuğunla konuşmak zorundasın.
Said he found some secret room.
Biz bunları duyuyor muyuz şu anda yani?
Hmm. Yeah, really?
Evet, aynı ev arkadaşlar.
Pop, they're getting worse.
Deminki içinde gezindiğim evin e, aynı evi bu.
They keep talking about this thing, this sleeper.
Ama nasıl oluyor böyle bir şey ya? Vallahi billahi aynı ev. Enteresan. Bütün evi tekrardan geziyorum şu anda. Hani belki buradaki gerçek zamandakidir, oradaki farklı bir boyuttakidir.
Not my fault.
Burada bir şey vardır, orada yoktur falan diye düşünüyorum ama.
I didn't mean for any of this to happen.
Hayır, benim hatam değildi. Ben bunların hiçbiri olsun istemiyorum. İstemiyordum diyor. Çocuk bir kabahat işlemiş muhtemelen. Öyle görünüyor. Ama ne yaptı da belli değil. Şimdi burada da aynı durum var. Read. Aha. On the day the photo was taken. Fotoğrafın çekildiği gün e, baba üzgün. Travis çok gürültülü ses yapıyormuş. Anne kızgın. E, amca Chad çok daha böyle mean, yani anlamlı mı? Duygusal mı? Öyle bir şey. Gramps ise sessizmiş. Böyle tipler. Şimdi buna bakınca ne oldu? Kapılarda yine öyle mavi şeyler çıktı mı? Olmadı bu sefer. Yani çok e, ipuçları var. Herhalde bunları kullanacağız anladığım kadarıyla. Ama neyi nasıl kullanacağız? Ne şekilde kullanacağımızı bilmiyorum. Ben böyle bir şey bulamadım mesela. Bir daha bakayım. Text'e bakalım. Evet, demin okuduğum şeyin aynısı yazıyor. Koyalım geri. Bir şey olmuyor arkadaşlar. Bir şey olmuyor. Buna bakıyor musun? Bakmıyorsun. Peki. Kasabada başka bir yer var mı? Ona da bakalım. Gidelim buradan bence. İki tane eve girdik. İkisinde de hiçbir şey yapamadık. Başka bir şey var mı bakayım şimdi. Kocaman bir alan abi burası. Yani burada böyle gez gez bitmiyor ki. İki tane ev gördük. Bazı sesler duyduk. Haritamız yok. Ee, yani Ethan Carter'ın kayboluşunu bir şekilde bu bulunduğumuz bölgenin gizemini çözerek aydınlatmaya çalışıyoruz. Ama yani Birazcık beni yönlendirse daha iyi olacağını düşünüyorum açıkçası. Pek bir yönlendirme yok çünkü. Ya da şu ana kadar bir şey olmayacaktı. Bizi sadece oyun atmosferine sokmak için bu evlere girdik. Bizi böyle oyun içine çekti falan gibi bir. Ama yani enteresan, orada böyle kapılarla mavi mavi şeyler çıktı. Onlardan geçtik falan. Hiçbir şey olmadı yani. O, o iki ev birbirine bağlantılıydı muhtemelen. Her neyse. Koşarak yoluma devam ediyorum. Geldik bir eve daha. Kilise galiba. Burası kilise galiba arkadaşlar. Kapısı açık mı? Bu kapı kapalı. Başka kapısı var mı bakalım? Hmm, mezarlık mı burası aynı zamanda? Evet. Mezarlık. Bir sürü mezar var. Buradan da kiliseye içine girebiliyorum. Kilisedeyim. Of, ürpertici olmuş burası ha. Karanlık da. Lan hiçbir şey görmüyorum. Oo, ışıklar falan çok güzel olmuş ya. Baksanıza, ortam çok iyi. Ses de var, müzik de. Kilisenin içindeyim ama üst kata çıkışı yok. Kırılmış. Inspect yazıyor. Şuraya bakalım. Ee, bir gaz lambası. Take. Aldım. Tamam, bir gaz lambası aldım. Oyunda kaydedildi galiba sağ üstte. O gaz lambasının içine bir şey koyup şurayı sanki şu karanlık yeri böyle bir aydınlatabilir miymişim gibi ama yok, inventory falan da yok. Tab'a basıyorum, I'ya basıyorum, I'ya basıyorum, bir şey olmuyor. Tamam, buradan kiliseden bir ışıklar çok güzel olmuş. Bir gaz lambası buldum. Başka bir şey var mı? Başka girişi falan var mı? Yok. Burada bir yerler var. Onlara da bakalım. Hop, bu nedir abi? Burnt matches, oil can, yağ kutusu, dökülmüş yağ falan filan. Bunlar açılıyor mu? O Resident Evil Village'daki şeyler gibi bunlar. İçinden yaratık çıkıyordu ya bunların. Bu ne? Mortar, towel, bilmem ne, kürek, zart surt. Oo, buradan aşağı iniş var. Vallahi arkadaşlar bu tarz çok karanlık. Ee, bana işte fenerimi burada yakmam gerekecek. Tamam, belli oldu. Bir dakika. Çek bakayım. Burada ne var? Kol var. Kolu çekiyorum. Hiçbir şey. Buralara bir şeyler koyacağız arkadaşlar. Henüz alamadık belli ki. Oh! Ne oluyor? Karga, karga, karga. Karga, crow, crow, crow. Kolu çek. Bak karga böyle böyle bir şeyler yapıyor kolu çekince, değil mi? Buraya bir şey koyacağım muhtemelen. Bak basınca hareket ediyor karga. Geriye gitti. Şu an tekrar öne gitti. Bence buraya bir karga daha bulacağız. Ee, ya fenerimi yakmam lazım ya da bir karga... Oil lamp. Oil lamp alabiliyor muyum? Fix. Ah! Ne oldu? Onu oraya koyduk. Ne işe yaradı abi? Şurada wheelbarrow diye bir şey var. Bir şey yapmıyor ona. E bir dakika, bunu buraya koydum. E Koydum öyle koydum oraya yani. Öyle koydum, hiçbir şey olmadı. Saçma. Çok saçmaymış. Kapı kırık lan, aç orayı. Tamam, buradan mezarlığa geri döndük. Evet, tekrar kiliseye çıkacak şurası o zaman, değil mi? Aynen, burası kilise ve mezarlık arkadaşlar. Ee, aşağıda başka bir yer var mı bakayım? Var sanki. Bir de oraya gidelim. Vallahi arkadaşlar, yani dediğim gibi bak yerde bir şey var. Yine böyle bir kan man. Aynı şekilde ayak ayak izlerim var. Takip edelim varsa. Buradan bir aşağı gideceğim ben ya. Allah! Ne oluyor, korktum.
People come here for many reasons.
İnsanlar buraya birçok sebep için gelirler.
They want to ask me questions about the future.
Bana gelecek hakkında sorular sorarlar.
I can see the future, so it is the past that interests me.
Ben geleceği görebiliyorum. Ama beni ilgilendiren şey ise geçmiş.
If you want to find my house, you must answer the questions I ask of you.
Benim evimi bulmalısın. Sana sorduğum soruların cevaplarını vermelisin.
Does death bring peace or suffering?
Ölüm bize huzur mu getirir yoksa acı mı?
Would you prefer anonymity over notoriety?
Anonymity over ve notoriety hiç ne demek olduğunu bilmiyorum.
Do you feel victory when your words cause pain?
Kelimelerin, söylediklerin acı hissettirdiğinde zaferi hissedebiliyor musun?
Do you take that which you know you will not return?
Ne oluyor abi?
Is betrayal caused by inequality or injustice?
Ne yapacağım ben? Işığa mı gidiyorum? Işığa mı gidiyorum? Nereye? Işığa gideyim bari. Işığa doğru gidiyorum abi.
Does sin come from the heart or the mind?
Yaklaştım. Işığı. Vallahi yaklaştım galiba. Hadi. Aha. Read. A beautiful woman sat by a river. Güzel bir kadın nehrin kenarında oturuyordu. Bir cadı geldi ve ona dedi ki senin bir çocuğun var. She was to have a child. Senin bir çocuğun olmalı mıydı? Told the woman she was to have a child. The woman began to cry. Ee, hamile olduğunu söyledi herhalde. Ee, anladım ki kadın da ağlamaya başladı ama e, bu çok sevinçle ağlamaya başladı ama bu ağlama daha sonra korkuya dönüştü ve ağlamayı bir daha kesemedi. Geçiyorum arkadaşlar yani.
Ethan, the point of life is not to rock the boat. Just try to get along. Stop living in your head. Do something real.
Kafanın içinde yaşamaktan vazgeç. Gerçek bir şey yap Ethan diyor.
That's what people respond to. Reality.
Gerçeklikten bahsediyor. Hop.
İpuçlarını bulmaya başladık anladığım kadarıyla. Bu demin okuduğum. Bu ne abi? Ethan, honey, I'm sorry I yelled at you. Sana bağırdığım için. Aa, Ethan annesinden bir e, not. Ethan tatlım, çok üzgünüm sana bağırdığım için diyor. E, bunu her seferinde oku bu notu. Özür diliyor yani Ethan'dan. İçeride bir şey var mı? Yok. Evet, bazı notlar, bazı bir zımbırtılar, bir şeyler bulduk. Ama hala bana sorarsanız elimde şu anda elle tutulur, <laughs> gözle görülür bir ipucu bende yok. Ben, ben olduğunu düşünmüyorum yani. Bazı yazılar, Ethan'a söylenmiş sözler, yazılar, bir şeyler buldum ama e, dediğim gibi yani oyunun ilerleyişi açısından bir şeyler yapıyoruz galiba ama e, çok da doğru yolda mıyım, değil miyim? Bir şeyler atladım mı geride? O evlerde hiçbir şey yapmadım. O kilisede karanlık yerleri göremedim falan. Ormanda yürüyorum. Aşağıda bir ev daha gördüm. Orayı da araştıracağım şimdi mesela. Şunu unutmayalım. Mesela geçmişte geldiğimiz yerlerini, yerlerini unutmamaya çalışalım. Aa, bu ev. Geri döndüm bu arada. O enteresan. Bence şu anda geri dönmüş oldum. Evet arkadaşlar, ben şimdi ilk izlenimi burada bitiriyorum. Hoşunuza giderse The Vanishing of Ethan Carter. Epic Games'te yirmi dört saat boyunca ücretsiz. Ethan Carter'ın kayboluşu ve onun gizemini çözmeye çalışan yönlendirdiğimiz karakterdeki dedektif. Araştırıyoruz, ipuçlarını bulmaya çalışıyoruz ve bu ipuçlar doğrultusunda belki yine bu evlere döneceğiz, belki ilerleyeceğiz, daha farklı yerlere gideceğiz. E, oyun bizi nereye götürecek? Böyle jump scare'ler, korku unsurları var mı? Aksiyon olacak mı? Mesela onları hiç bilmiyorum. Şu anda pek bir şey de görmedim. Yaklaşık yirmi beş dakikadır oyundayız ama çok da fazla olan bir şey olmadı oyunda. Sadece e, birazcık anlattı bize durumları. Ethan'ın gözünden eski eskiye gidip konuşmaları falan duyduk, notları gördük gibi gibi şeyler oldu. Bu tarz oyunları seviyorsanız müzikleri fena değil. Arka fonda böyle rahatlatıcı müzikleri var. Ortamları güzel, işte grafikleri güzel. Ben Redux versiyonunu oynuyorum. Ee, dediğim gibi manzaraları güzel. Keyifli oynarım diyorsanız, vakit geçiririm diyorsanız Epic Games'te yirmi dört saat boyunca ücretsiz. Ama biz Epic Games'ten daha bomba oyunlar bekliyoruz. Özellikle yarın mesela o kalkan ve kılıç var. Hediye paketinin üstünde ne olduğunu çok merak ediyorum. Şu anda burada bırakıyorum The Vanishing of Ethan Carter. Açıklama kısmının üstünde linki var. yirmi dört saat boyunca ücretsiz. Atın kütüphanenize. Şu an sisteminiz yetmiyor bile olsa daha sonrasında oynamak için kütüphanenize sonsuza kadar sizin olacak zaten arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorumda bulunmayı, oyun hakkındaki düşünceleriniz varsa yazmayı lütfen ihmal etmeyin ve bu taraftaki butondan da YouTube kanalımıza abone olursanız birçok ücretsiz oyun duyurusunu anında kaçırmamak için, hemen yakalamak için yanındaki küçük zil butonuna tıklayarak bildirimleri tüm olarak seçmeyi lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Görüşmek üzere, sevgiler, sağlıcakla kalın.